Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan'dan küfür şoku. Acun Ilıcalı ipini kesti, bu son oyun dedi. Kameralar an be an kaydederken. Yazıklar olsun. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını duyuran Batuhan Karacakaya, hayranlarını şok içerisinde bıraktı. Yarışmada küfür kıyameti koparan Batuhan Karacakaya'nın Acun Ilıcalı tarafından uyarıldığı gündeme bomba gibi düştü. Kameralar anbean kaydederken ağız dolusu hakaretlerde bulunan Survivor Batuhan'a izleyenler ise yazıklar olsun yorumunda bulundu. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Ünlüler takımı yine bir dokunulmazlık yarışını kaybederken, gönüllüler takımı ise hem yemeklerini yemiş hem de kendilerini korumaya almışlardı. Yeni bölüm fragmanında ise küfür kıyametin koptuğu resmen görüldü. Batuhan Karacakaya'nın ağızlara alınmayacak sözler söylemesi, hayranlarının bile tepki yağdırmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının 2021 sezonunda yer almış olan Batuhan Karacakaya, yarışmaya 7. olarak veda etmişti. 2021 döneminde Aleyna Kalaycıoğlu'yla aşk dedikodularına karışan Batuhan Karacakaya, yarışmadan sonra ise Aleyna Çalışkan'la sarmaş dolaş gözükmüştü. Bunun üzerine iddialara sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak, "Benim 3 tane çocuğum var," yorumunda bulunmuştu. Survivor 2022 döneminin de parlayan yıldızı haline gelen Batuhan Karacakaya'nın küfür etmesi ise şok etkisi yarattı. İşte merak edilen tüm detaylar. Yeni bölümü bu akşam ekranlara gelecek olan Survivor All Star yarışmasında Batuhan Karacakaya'nın sayı kaybettikten sonra takımına kızdığı görüldü. Elindeki küpleri yere atan Batuhan Karacakaya'nın küfürler ettiği ve Acun Medya'nın o anları sansürlemesi gözlerden kaçmadı. Acun Ilıcalı'nın bunun üzerine Survivor yarışmacısı Batuhan Karacakaya'yı yanına çağırdığı ve "Bir daha sakın böyle bir şey olmasın. Sen beni, Survivor yarışmasını temsil ediyorsun," dediği gündeme bomba gibi düştü. Batuhan Karacakaya'nın ağız dolusu küfür etmesi ise hayranlarından bile tepkilere neden oldu. Birçok kişi sırf bu yüzden Batuhan Karacakaya'nın elenmesi gerektiğini dile getirdi. Sizler Survivor All Star Batuhan Karacakaya hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.